Arkadaşlarım merhaba. Şimdi bu örnekte e, güzel bir konuyu öğrenmiş olacağız. Ve e, hemen hemen e, birçok soruda e, çarpanlarını ayırmada karşınıza çıkabilir. Sorumuzu okuyoruz. yirmi dört sayısının pozitif bölenlerinin sayısını bulun diyor. Şimdi arkadaşlar önce yirmi dörtü yazıyoruz. yirmi dörtü ikiye bölüyoruz. on iki. on iki tekrar ikiye bölündüğü için böldük. altı. altıyı tekrar ikiye bölündüğü için böldüğümüzde üç kalıyor. üç, üçe böldüğümüzde bir kalıyor. Şimdi yirmi dört sayısı bunların çarpımıdır. Tek tek yazıp çarpıyorum. Şimdi arkadaşlarım ikiden kaç tane var burada? bir, iki, üç. O zaman ikinin bir tanesini yazıyorum. üç tane iki olduğu için ikinin üstüne üç yazıyorum. Çarpı üçün üstünde de zaten gizli bir olduğunu biliyoruz. Yani yirmi dörtü aslında bu şekilde de yazabiliriz. yirmi dört sayısının pozitif bölenlerini pratik yoldan bulmak istiyorsak bu yolu te-, e, takip ediyoruz. ikinin üstünde ne vardı? üç. üçü bir arttırıyoruz. Her zaman arkadaşlar üstleri bir arttıracağız. üçün üstünde ne vardı? bir. biri de bir artırıyoruz ve çarpıyoruz. üç bir daha dört. bir bir daha iki çarpımları sekiz. Ha, o zaman diyoruz ki yirmi dört sayısının pozitif bölenlerinin sayısı sekizdir. Peki bu yaptığımız gerçekten doğru bir yol mu? Onu bu sefer size ispat edelim. Şimdi yirmi dört sayısını neyle çarparsak yirmi dörtü buluruz? yirmi dört ile biri çarpıp bulabiliriz. E, aynı şekilde iki ile diğer kalanları çarptığımızda, yani on ikiyi çarptığımızda elde ederiz. iki kere iki dört arkadaşlar. Geriye kalanlar altı idi. dörtten altıyı çarparak da bulabiliriz. Bu sefer iki çarpı iki çarpı iki sekiz oluyor. sekizden üçü çarparsak da yine yirmi dörtü elde ederiz. Dikkat ederseniz pozitif bölenlerin sayısı kaç tanedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz tane çarpan var ve bunlar yirmi dörtü elde etmemizi sağlayan çarpanlar. O zaman sekiz tane pozitif böleni vardır diyoruz. Yani yirmi dörtü sekiz tane bölen var. Bakın yirmi dört, yirmi dörtü böler. bir böler. iki yirmi dörtü tam bölüyor. on iki de bölüyor. dört de bölüyor. altı da tam olarak bölüyor. sekiz de tam olarak bölüyor. Ve yirmi dörtü de üç olarak, üç ile de tam olarak bölebiliriz. yirmi dörtü üçe bölersek sekiz kalıyor. Tam olarak bölünüyor. Yani o zaman pozitif bölenlerin sayısının sekiz tane olduğunu bulmuş olduk. Bunu bu, bu videoyu tekrar izleyip, e, anlayabilirsiniz. E, başarılar diliyorum.